E, kısacası e, Malatya Çevre Platformu'nun e, nasıl kurulduğunu ilk önce kısaca bir anlatalım diye söze başlayalım. E, yöremizde, e, Malatya genelinde, e, tüm ilçelerimizde e, madencilik faaliyetleri var. E, bu e, dokuz tane ilçemizde de vahşi madencilik diye tabir edilen e, altın e, madenciliği var. Değerli diye tabir edilen sinayürlü madencilik faaliyetleri var. E, işte bu e, dokuz ilçemiz Hekimhan, Arguvan, e, Arapgir, e, Hekimhan, e, Kuluncak, Pötürge, Doğanşehir, e, Yazıhan olmak üzere pro- projelendirilmiş durumda. E, doğamızı korumak için e, duyarlı, ekolojiden yana e, duyarlı insanların e, ve bazı e, sivil toplum kurumlarının, kitle örgütlerinin, sendikaların bir araya gelerek oluşturduğu Malatya Çevre Platformumuz var. E, o çevre platformu altında şu an e, Malatya'da e, bu vahşi madenciliğe karşı mücadele ediyoruz. Üç tane ilçe, iki tane pardon, iki tane ilçemizde vahşi e, madencilik için yapılan ÇED başvurusu e, onaylandı. Birisi Hekimhan'da Deveci diye e, geçen, daha önce demir çelik madeni olan, e, şu an Kolin tarafından devralınan, Kolin şirket tarafından devralınan e, altın genişletme ÇED raporu onaylanmış durumda. Öte tarafta e, Pötürge ve Yeşilyurt'ta yine altın madenciliği anlamında iki tane ÇED e, başvurumuz onaylandı. Bunlara karşı e, hukuki mücadelemizi vereceğiz. Malatya Çevre Platformu'nun hukuk komisyonu var. E, onun dışında Arguvan'da e, yine buna benzer madencilik faaliyetleri var. E, Yukarı Atma bölgesi diye tabir edilen e, dokuz köyde oluşan e, bir coğrafyada e, şu an e, projelendirilmiş durumda iki yüz tane sondaj çalışması başlanılmış bulunuyor. Ve e, bunlar da Arguvan Ovası'nı sulayacak e, bir sulama barajı var. Yoncalı diye tabir edilen barajın su havzasında bu sondaj çalışmaları sürüyor. Buraya yaptığımız e, müdahalelere e, arkadaşlarımız ifadeye çağrıldılar, şikayet edildiler. E, Malatya'daki e, çevre platformu yürütmesinde bulunan arkadaşlarımız şu anda jandarma eşliğinde yirmi dört saat e, bu madencilik sondaj çalışmaları devam ediyor. E, halk yaklaştırılmıyor.
E, insanlar bilgi sahibi olamıyor. E, bunun dışında şöyle de bir tehlike var. E, bu sulama barajında yarın öbür gün açık madencilik faaliyetine geçildiğinde Arguvan Ovası'nı sulayacak barajın iptal olma durumu da var, sulama barajının. İptal da edilmezse eğer tüm Arguvan e, Ovası'ndaki o verimli topraklarda e, siyanürle, sülfürik asitle e, kirlenecek. Yani ekolojik e, yaşam bitecek. Yani bu sadece Arguvan'a özgü değil, e, o coğrafyada e, ora, e, Keban'dan tutun Fırat Havzası'na katılacak bu sular komple e, o coğrafyayı zehirleyecek. Doğal yaşamı da yok edecek. İşte toprak zehirlenecek, e, sular zehirlenecek, hava zehirlenecek, e, endemik bitkiler yok olacak, doğada diğer e, yaşayan e, canlıların da yok olmasına sebebiyet verilecek, e, verecek. Bunların örneklerini de görüyoruz. Kaz Dağları'nda görüyoruz, e, işte İliç'te görüyoruz, e, Ordu, Fatsa'da görüyoruz, Artvin'de görüyoruz. E, her tarafta karşımıza çıkıyor. E, biz de e, bu tür e, vahşi madencilik projelerinde ekolojiye, doğamıza, çevremize e, zarar gelmemesi için e, mücadele ediyoruz.
Kazım Pekşen, Malatya Çevre Platformu, İstanbul Sivil Toplum Kurumları ile ilgili çalışma yapanıyım. Ben Malatya Çevre Platformu'nun varlığını bu yılın başında, yani yılbaşı gibi diyeyim, fark ettim. Daha öncesinde gıda, ekoloji konusunda çalışmalarım vardı. Arkadaşlarla ilişkiye geçtim. Nedir, ne değildir diye konuyu öğrenmeye çalıştım. Malatya doğumlu olmam nedeniyle biraz ilgimi de buradan çekmiş oldu. Ve o coğrafyaya, doğup büyüdüğüm o coğrafyaya karşı insani ve vicdani bir yaklaşımla arkadaşlarla beraber hareket etme kararı aldım. Onlar da bana İstanbul bölgesinde sivil toplum örgütleriyle, ilgili kurumlarla, kuruluşlarla, sendikalarla, partilerle ilişki kurma konusunda yetkilendirdiler beni. Ben de bu konuda çalışmaya başladım. Ama bunu buna buraya başlarken, bu işe başlarken eksik gördüğüm şey şuydu benim. Yeterince yatay bir örgütlenmenin olmadığını gördüm ben. Arkadaşlarla oturduk, bu konuyu konuştuk ve Türkiye genelinde Malatyalıların yoğun yaşadığı bölgelerde Malatyalıları örgütleyip bu işe duyarlılık kazandırmak istedik. Bu çerçevede İstanbul, İzmir, Mersin, Ankara şu anda örgütlenmiş durumda. Ee, işte e, Antalya'da, Manisa'da, Adana'da da Malatyalıların olduğunu, hatta Antep'te de Malatyalıların olduğunu biliyoruz ama <laughs> yoğunluk bir İstanbul gibi değil. İstanbul'da yaklaşık yarım milyon Malatyalı var. Ve bu Malatyalıları e, bir arada tutmak ve bu konuya e, ilgilerini çekmek istiyoruz. Derdimiz biraz da bu. E, doğru bilgilendirmek istiyoruz. Belgeli bilgiler sunmak istiyoruz. E, yanıltıcı hiçbir haberin yayınlanmasından yana değiliz. E, ve e, arkadaşımın da anlattığı gibi bu bizim derdimiz vahşi madencilik politikalarına karşı neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Bu işin hukuksal boyutuyla beraber diplomatik boyutunu da gündeme getirdik. Yani sendikalar, dernekler, partilerle görüşürken e, derdimizi anlatıyoruz. Bu konuda onların görüşlerini almaya çalışıyoruz. Onun yanında da kurmuş olduğumuz hukuk komisyonlarıyla da işin hukuksal boyutunu oradan sürdürüyoruz. E, ve e, kısa bir zamanda, yani sanıyorum sekizinci ay, geçen senenin sekizinci ayında e, kuruluş çalışmalarına başlamış olan bu e, platform, e, bu e, ortalama dört beş aylık bir süre içerisinde ciddi bir e, yol aldı. İyi bir örgütlenmeyi yaptığını ben düşünüyorum. E, haftalık toplantılar yapıyoruz. Merkezi anlamda ve e, il ilçe bazında toplantılar yapıyoruz. Yani sürekli birbirlerimi, birbirimizi bilgilendiriyoruz. Yaptığımız çalışmalardan haberdar ediyoruz. E, böylece sağlıklı adımlar atmaya çalışıyoruz. Ve e, hiç kimseyi dışlamadan, ötekileştirmeden e, bölgeye, bölgenin ötesinde doğaya duyarlı olan insanları da bu çalışmanın içerisinde almak istiyoruz. Çok yakın bir gelecekte eğer bu işin önü alınamazsa ve durdurulamazsa bu şu demektir. Bir yanıyla yeraltı sularımız da dahil olmak üzere ırmaklarımız, göllerimiz zehirlenecektir. Orada şu anda bildiğimiz endemik bitkilerin büyük bir kısmı yok olacaktır. Yaşam neredeyse sıfırlanacak noktaya doğru gidecektir. Pandemi izin verdiği zaman mevsimde bahara doğru gittiği için bölgede, yerelde bu çalışmayı çalışmayı daha iyi anlatabilmek için köylerle ve oradaki üreticilerle temasa geçmeyi planlıyoruz. Bu maden şirketlerinin en çok söz ettiği konulardan biri oradaki köylüyü, üreticiyi ikna etmek için işte biz burada <coughs> maden şirketleri kurduğumuz zaman sizlere iş vereceğiz. Dolayısıyla aş sahibi olacaksınız. İşsizliğin önüne geçmiş olacağız gibi bir yalanları var bunların. Bunun alternatifi bizce ne olmalı diye düşündüğümüzde de O bölgede üreticilerle e, üretim kooperatiflerinin kurulması, kadın emeğine dayalı üretimlerin yapılması ve o anlamda kooperatifleşmenin sağlanmasını, dolayısıyla da oradaki şu anda boş olan, yani işsiz olan insanların bir anlamda emeğinin karşılığını ya da ürettiğini e, katma değer katarak e, bir e, ekonomik güç sağlamalarını da planlıyoruz.